3, 2, 1 saklan hadi. Bir yere saklanacaksın. Başka bir yere saklanacaksın. Sobe. Hayır, sobeledim bu sefer. Gerçekten sobeledim.
Hayır ama ben böyle tutuyordum elimi.
Diğer ablaları da bul.
Hayır onlar.
Hayır, onlar da oynuyor. Bul onları da.
Ama ben bilmiyorum. Bana soracak.
Bak bunlar da oynuyor. Tam baştan say. Tamam mı? Oynamıyor mu?
Hayır.
Evet, Cennet sayıyor.
Cennet mi neresi?
Burada.
Anam sana.
Biraz küçük alttan al. Cennet abla diyor ki ben ebe olayım mı diyor. Olmaz mı? Zeynep abla. Diğer geri kalanlar da sene ebe olsun, tamam mı? Heh. Tamam mı? Hadi saklan lütfen. Kırma beni hadi. Ben şu nerede sayayım? Geminin içinde sayayım mı? Sayıyorum. Ben geminin içinde sayıyorum ha. Burada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklan ebe. Nereye saklandın? Bir şey oynamak istiyor mu? Oynuyor mu? Gördüm.
Ya bana ne ya?
Wow. Hadi bu seferlik kıyamadım. Ayağında bir şey yoktu, sobele.
Ama bana bir şey battı.
Hayır, sobele.
Ay.
Sobeledim. Sobele mi Zeynep bari? Ecrin beni sobeledi. Ecrin. Hayır ya. Bravo Cennet, çak.
Bir şey yiyebilir miyim oradan?
Neyi?
Bir senin.
Yiyebilirsin. Bu tur bitsin. Tam vereceğim. Vereceğim. Ağlamazsanız her şey oynayacağız. Tamam mı? Zeynep var, gördüm.
Hocam biz oynamıyoruz.
Evet. Sobe. Zeynep Bahar sobe. Şimdi
Benim adım Zeynep.
he tamam öylesine sobeledim o zaman tamam.
Zeynep.
Tamam öylesine sobeledim olsun. Bir şey olmaz.
Bitti.
Öylesine sobeledim bir şey olmaz. Bir şey olacak mı? Helal helal helal. Helal.
Ay basınca çok acıtıyor.
Ayağınızı kıymık batacak yalnız söyleyeyim.
Arda burada tahta mı var? Hayır.
Sen bilirsin. Ben söyleyeyim de bir şey olacak mı? Devam ediyoruz mu?
Evet. Ece saymak ister misin? Kardeşim hasta.
Geçmiş olsun hadi.
Ece saymak ister misin sen? Durmadan burnu akıyor ve de öksürüyor.
Baş. Gittiniz mi hastaneye?
Hayır. Hayır hasta değil hasta. Sadece burnu akıyor ve öksürüyor.
Ateş yok değil mi?
Yok.
Ha iyi. Covid movid olmasın da. Olsun ne olur ne olmaz sorayım ben. Sayıyorum.
Allah.
Ne dedi? Say dedi.
Hayır dedi.
E ne oynayacağız peki? Bir şey oynayacağız mı?
Ece ne oynayalım?
Yeni başladık daha 200 tur oynayalım.
Hayır Ece'nin istedi. Ece söyle ne oynayalım?
Ben bir tur sayayım, Ece'nin istediğini söylersin tamam mı?
Hayır. Ece
Aa, sayıyorum bir tur daha. 1, 2, 3, 4, 5, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklam, be. Deniz neredesin? Bravo Deniz, beni sobeledin. Sobele. Evet. Abi oynuyor mu sobele? Gelsin bir alanı bulalım. Hidayet gördüm seni. Gördüm, hadi sobeleyin. Gördüm.
Gördü.
Arkadaşlar gördüm. Kavga mı çıktı orada? Gördüm gördüm. Ne oluyor orada?
Aa,
Efendim.
Canını acıttı kardeşimin.
Ne oldu anlatır mısın?
Senin arkadaşın.
Zeynep Bahar mı? Ne oldu anlat. Anlat ne oldu?
Hayır, bu arada karıştırmış olabilirsiniz. Çünkü iki tane Zeynep var.
Bir Zeynep var bir de bu Zeynep var.
Hayır, seni söylüyorum.
Ne olduğunu anlatır mısın? Ne oldu?
Ama böyle istemeden yaptım.
Tamam istemeden yapmıştır vurmaz.
Bir daha da olmaz.
Bak bir
Sana ne oluyor ya? Sen hayırdır?
Bir dakika bir sakin.
Konuşma.
Atma yere kıracak. Kıracak kıracak. Kıracak. Hidayet onunla ne silah verme kıracak.
Adam şunu tutsana.
Çantama koy.
Tamam. Of Deniz abla.
Bir dakika körebe oynayalım da başka bir şey. Ortam biraz gerildi.
Adam tükürme tükürme.
Tamam sakin sakin sakin.
Bir şey Burada kavga ediyoruz, Arda abi başka bir şey oynayalım mı diyor.
Kavga yok. Ay sakin. Körebe oynayalım hadi başkan sakin. Tamam. Kavga etmeyin sakin.
Tamam tamam kanka. Kanka tamam ses ol. Tamam kavga bitti kavga
Bir dakika bir kavga etmeyin.